3 yıl bundan evvel buraya köçüp geldim. 3 yıl bundan ögüde bu evi aldım. Evin vaziyeti çok pis idi, kötüydü. Pencereleri çürümüştü. Kapıları açılıp örtülmüyordu. Ancak Allah razı olsun TİKA'dan bütün tamir işlerini gördüler. Kapılarını değiştirdiler. Bacasını tezeden söküp teze demir vurdular. 20 metre uzunu, 8 metre eninde bir büyük sera yaptılar ki dolanışığım olsun benim. Çünkü bunda dolanışık yoktur. Herkes biliyor ki burada kazanç yoktur, iş yoktur.
Ben Fezliyeva Tezegül, Azerbaycan'dan göç ettim Ahıska'ya, vatanıma. Şu anda orada yaşıyorum. Allah razı olsun Türkiye devletinden. Bize seralar yaptılar. TİKA'dan da Allah razı olsun. İşte istediğimiz bitkileri yetiştiriyoruz. Oradan kazanç elde ediyoruz. Allah razı olsun yine 100.000 kere Türkiye'den. Allah Türkiye'ye dert vermesin.
Biz Ahıskalılar olarak yıllardır tabii ki dünya çeşitli ülkelerinde çok ızdıraplar çekerek sonuçta birkaç aile Ahıska'ya, vatana dönebildik. Vatanda tabii tutunabilmemiz için büyük bir destek gerekirdi. Bu desteği de bize bizden esirgemeyen Türkiye Cumhuriyeti, Gürcistan'da bulunan Türkiye Cumhuriyeti'nin TİKA buna bir aracılık etmiştir. Yapılmış olan seralar bizi kalkındırdı, ayaklandırdı. Biz bu seralarda tabii ki çeşitli fideler ekerek bugünkü günde artık bütçemize katkılar yapmaktayız.
Peygamber Efendimiz kıyamet kopacağı zaman elimizde bir fidan bulunursa Allah'a andolsun ki Türkler kıyamet kopmadan yetişti. Fidanları şimdi dikilen fidanlarımızın meyveleri soframızda. Bize kazanç saklıyor. Allah Türkiye'den, TİKA'dan çok çok razı olsun. Bize güzel imkanları yarattı. Çok şükür.
Sağ olsun bu TİKA'dan geldi, kapı pencere plastik koydu, her şeysini iyi yaptı, bacalarımızı örttü. Bostanımızda bak bir aydır aha hıyar yiyoruz. Aha tarlaya ekmişim, hele hiç tağı yoktur, telengi yoktur. Yeri geliyor satıyoruz, biraz para da ettik, elde ediyoruz. Allah razı olsun TİKA'da yardım edenlerden, Türk devletimizden, Allah başımızdan eski gitmesin.
Buraya geldiğimizde maddi durumumuz oldukça kötüydü. Düzenli bir gelirimiz yoktu. TİKA'nın yaptığı seralar sayesinde günde 20-25 kilo ürün elde ediyoruz. Ve bu ürünlerimizi pazarda satıp kazanç elde ediyoruz. Evlerimizi tadilatını yapıp bizleri rahatlığa kavuşturanlardan Allah binlerce razı olsun.
TİKA'ya da sağ olsunlar, belə seralar yaptılar bize. Şimdi geçinmemiz kolay olur, yüngül olur. Biberlerimiz var, domateslerimiz var. Her şeyimiz şükür Allah'a, şeyleri de yaptılar, pencere, kapıyı da. Şükür Allah'ın büyüklüğüne, sağ olsunlar, ana babalarına rahmet. Bacaları da yaptılar. Anaza babaza rahmet, ölüze dirize sağ olun. Şimdi kolay olur, yaşayışımız biraz düzelir. Şükür Allah'ın büyüklüğüne.